Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı kişiye, kişilerin risk getirip tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulur. Burayı durdurun, okuyun lütfen. Ee, bir arkadaşım dedi ki alım yapmaya nasıl karar veriyorsun? İşte yani nasıl alım yapıyorsun diye sordu. Ben de ona istinaden bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, e, alım yapmadan önce e, hissemizin önce aylık, haftalık grafiğine bakıyorum. E, tam çizelim, sonra tam çizmediğimizde niye tam çizmedin diyenler olmasın diye. Şurada şöyle bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendimiz, şunu da tam alalım. Getirelim, şuraya koyalım. Hatta şunu, şu çizgiyi de tam değiştirelim. Bakın ne kadar fazla çizgiye değdirerek kanalı çizersek o kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Hatta bu kanalı da kopyalayalım, klonlayalım, adına ne derseniz deyin, en alta getirelim. Şimdi şuradaki çizgi fazla. Evet. Şimdi Tüpraş soran e, Telegram'daki arkadaşım, Tüpraş'ı almaya karar vermem için bazı şeylere bakıyorum. Bir hissenin geçmişine bakıyorum işte. Burada düşen kanalı kırmış. Kırdıktan sonra e, şu şurada kırmış. Kırdıktan sonra buraya gitmiş mi, gitmemiş mi, hedefine ulaşmış mı, ulaşmamış mı? Ondan sonra bu hedeften sonra burayı kırdıktan sonra şöyle şu kanalımızın boyu değil mi? Boyu tam mı çizmişiz? Tam çizmiş. Burayı kırdıktan sonra da kanal boyu kadar gitmiş mi? Gitmiş. Kanal boyu hedefini tamamlamış bir Tüpraş var diyorum. Ee, sonra düşüyorum. Günlüğe geliyorum. Günlüğe geldikten sonra e, kanal hedefini de şöyle böyle belirliyorum. Yalnız bu burada belirlerken kanal hedefini sakın nokta atışı gitmeyin. Yani şurayı tam bu, aha buraya gidecek derseniz yanılırsınız. Yani biraz gerilerde şöyle bir hedef koyun kendinize. Ee, kanal hedefini belirliyorum. Kanal hedefi boyunca gitmiş mi? Gitmiş. Sonra iniyorum dört saatliğe. dört saatliğe indiğimde burada yataya sarmış bir kanal var diyorum. Bugün itibariyle bu düşüş e, kanalı şuradaki gibi, hangi çizgiyi kullanalım? Şunu kullanalım. Şöyle bir düşüş kanalında diyorum. Ee, burada Gelir gider, gelir gider, gelir gider, gelir gider. Belki buraya kadar iner, belki buralardan kırar ve bilmiyoruz. Bunların hepsine e, bakıp zamanla göreceğimiz için. Peki düşen kanal, yatay kanal, yükselen kanallarımızdaydı. Burada e, normal şartlarda şöyle destek direnç arıyorum. Bu bura için destek direnç arıyorum. Şuraya mesela bir e, destek atıyorum. Niye destek atıyorum? Şuradaki mumdan dolayı e, sağında solunda iki tane mumun e, ondan aşağıda olması lazım. Şuraya da bir e, direnç koyuyorum. E, nasıl çizdiğimi, nasıl yaptığımı şuraya da hafif bir destek koyuyorum. Diyorum ki bu kanal boyunda gider gelir gider gelir buralarda, buradan yukarıya çıkmadığı takdirde şuradaki desteklerin çalışmasını umut ediyorum. Çalışmadığı takdirde böyle e, devam ediyorum. Şimdi bütün bunları koyarken bir de indikatörler var. Aslında indikatörler e, şöyle M A C D olsun. En sevdiğim iki tane stokastik R S I, e, onun haricinde e, hacimi de alabilirsiniz ama burada hepsinde olmayan bir indikatör. E, pivot bölgeleri var. E, pivot bölgelerine göre de zaten dikkat ederseniz şu e, M A C D'ye göre düşüş sinyali vermek üzere. R S I burada düşüşü vermiş. Kaçta vermiş? yüz yetmiş dörtlerde vermiş. E, düşeceğini düşündüğümüz bir hissediyoruz. Burada da bakın, bunu farklı çizeyim ki e, renkleri belli olsun. Şu, hatta şuradan koyayım. Şöyle tam olsun. Evet, yaklaşık yine tam olmadı ama bunun rengini de e, koyu sarı yapmayalım çünkü belli olmadı. Mor yapalım. Mor da olmadı. Neyse, kırmızı yapalım. Uygun renk bulamadım. Siyah yapalım. Pivot bölgesi e, birinci direnç. Şurası birinci direncimiz. Yaklaşık şurası da ikinci. Peki destekler devam ediyor. Şurası da des düşerse destek. Bu şuradaki şu bölge için bu pivot bölgesi destek ve direnci veriyor. Ama biz ne yaptık? Kendimize kendi destek dirençlerimizi çizdik. En kötü ihtimalle burayı izleyip göreceğiz. Şimdi e, ne dedik? Değişmiyor. Değişmeyen ne? Şu değişmeyen.
Şimdi burada bir kanalımız var. Hadi şöyle bir kanal çizelim. Bu kanal kırıldıktan sonra da belli bir yere gidiyor. Belli bir yerden kastımız ne? Şunu da şöyle alalım. Yani eğitim tadında olsun diye böyle yapıyorum. Ee, bu aslında bir kişinin üzerine, isteği üzerine çekilmiş bir Türk Hava Yolları hissesi. Şöyle koyuyorum. Yani bunların hepsi benim şeylerim, hayallerim vesairelerim. Hemen hemen birinci, yani bizim çizdiğimiz destek noktasına gelen e, kaç burası? E, şöyle yüz altmış dört, e, yüz altmış, yüz altmış dörtler. yüz altmış dört, evet, yüz altmış dört elli üç üçe geliyor. Ondan sonra ne yapıyor? Bir tepki alarak tekrar e, alta düşüyor. Alta düştükten sonra e, tekrar yukarıya çıkıyor. Şimdi burada normal şartlarda şu zirveyi bir önceki A T seviyesini geçmiş olsaydı diyecektik ki tamam, yönümüz yukarı. Burada da bir kanal oluşturuyor. Siz de diyeceksiniz ya amma kanal, ya kanal içerisinde kanal oluşturuyor. Ne yapalım yani? Bunu şöyle yapayım da bir saniye. Şu kanalı tam çizmek istiyorum. Olmadı. Yanlış kanal aldık. Şunu almamız lazım. Şuradan şöyle bir kanalımız var. Bakın ne kadar çok çizgiye değersin. Kanalı kısa tuttuğumda bu oluyor. Peki şöyle tuttuğumda ne oluyor? Şöyle, şöyle. Evet. Şurayı aldığımda da kanalın üst bantı. Şu anda kanalın üst bantına değen iki tane mumla yukarıya gideyim mi gitmeyeyim mi, kanalın içerisine gireyim girmeyeyim kararını vermek üzere olan bir Türk Hava Yolları var. Kanalın üstünü farklı, altını farklı değerlendireceğiz. Hatta bu kanalı da klonlayıp şöyle, şöyle şunu, şunu bozduk, şunu da şöyle alalım. Kanalı da üste getirelim. Dikkat ederseniz bu ikinci bir kanal, aynı kanalı kopyaladım, üste aldım. Burada kanalın alt bantı, üst bantı. Şimdi bekleyip göreceğiz. Neyi göreceğiz? Bu kanalın içine girip tekrar altına, önce ortalara, orta banda sonra alt banda gelecek mi? Bu kanalı kırıp yatay piyasada testereye dönecek mi? Bunların hepsini zaman gösterecek. Onun için biz e, Alım yaparken de bazı şeyleri değerlendireceğiz. Ama bakmamız gereken, fazla lafı uzatmayayım. Ee, bakmamız gereken şu. Hepsini temizleyelim. Kafa karışmasın. Ee, dostum, e, ben buna bakıyorum. Buradan şöyle bir fibo kullanıyorum. Kullandığım fiboyu alıyorum, getiriyorum, buraya koyuyorum, buradan buraya koyuyorum. Sonra da diyorum ki arkadaş bunun böyle hedefleri var. Hadi güzel güzel bu hedefleri çizelim. Sonra da pivot, bakın fiboyu çiziyorum. Fibo'ya göre e, hedefler koyuyorum. Sonra bu fiboyu kaldırıyorum. Bir de şöyle bir fibomuz var bizim. Değil mi? Böyle bir fibomuz var. Burası buradan buraya getirdim. Çektim fiboyu. Bu fiboya göre de fazla uzatmadan şunu şuraya koyuyorum. Yani bir nokta altı yüz on sekiz zaten sıfır altı yüz on sekizde bir nokta sıfır altı yüz on sekizde bir nokta altı yüz on sekizi ayrı bir değerlendirmem gerektiğini düşünüyorum. Hepsini böyle koyuyorum. Kendime e, şu hedefleri de e, uzun vade olduğu için bunları da yapmak zorundayız. Diyorum ki şurası şöyle şöyle yapalım. Ama şuradan da gelmiş. Buradan kalkmış. Şöyle yapalım. Buradan da kanalı kırmış diyorum. Hadi şeyi de çekelim. Hemen hemen Fibo'nun yerlerine götürüyor. Peki gider mi gitmez mi? E işte bunu zaman gösterecek için tekrar günlüğe geliyorum. Alım yapmaya karar verdiysem buna göre hareket ediyorum. Şimdi buradaki pivot bölgelerine dikkat edin. Ee, buranın yani şuradaki kanalın şu en son gün kapanışıyla hemen hemen e, şeylerle de uyuşuyor. Diyorum ki burada arkadaş yatayda mıyız? Yataydayız. Bu yatay testere bir piyasadayız. Alıma karar vermem için buradan bir teyit almam lazım. O teyit de nasıl olur? Benim bu testere piyasadan ya çıkmam olur ya da risk alıp alt banda geldiğinde, alt banda yaklaştığında, bu pivot bölgeleri desteklere, dirençlere yaklaştığında, mesela şurasını destek olarak e, bir önceki A T H seviyesini destek olarak al, alırsam e, buralara geldiğinde alım deneyebiliyorum. Siz bunu hepiniz farklı yaparsınız. E, En güzel indikatörlerden bir tanesi, <clears throat> bir saniye, üstel hareketli kesişmeyi aldık, e, M A C D'yi aldık. Bir de e, pivot süper stokastik R S I aldık. Şimdi stokastik R S I haftalığa göre şurada alım vermiş, al, şurada almış, e, M A C D'ye al vermiş. E, stokastik R S I'yi kaldıralım. Bu iki tane olmuş. E, M A C D'de iki tane olmuş, onu da kaldıralım. E, fakat burada stokastik R S I'ye göre sat vermeye geliyor. Ben buradan düşüyor. Düştükten sonra buralara geliyor. Buralarda eğer tekrar mavi çizgi sarının üstüne çıkarsa buralarda, yani şuralarda diyelim üstüne çıktık, karşılığına geliyorum. Okey diyorum. Buraya bir çentik atıyorum. Burada e, M A C D düştü diyelim. Tekrar al sinyali ürettiğinde, yani e, mavi ile sarı kesiştiğinde, e, mavi sarının üstüne çıktığında bakıyorum. Ha, tamam diyorum, al verdi diyorum. Sonra geliyorum. Bütün bunları değerlendirdikten sonra da buradaki kanalımıza bakıyorum. Almaya karar veriyorum. Almaya karar vermeden önce de daha önce de e, belirlediğim hedefler vardı. E, ne demiştik? Bütün e, ölçüler birebir gitme. Yani kanallar, önce kanal yüksekliği düşen olsun, yükselen olsun. Şöyle diyoruz, buradan buraya gider diyoruz. Çizdiğimiz o yüz yetmiş dokuzlara geldiğinde, neyse yüz doksan ikilere, biz burada alırsak buralara kadar, önce buralara kadar geleceğini düşünüyoruz. Sonra düşeceğini, çıkacağını. Ama uzun vadede bizim hedefimiz neydi? iki yüz kırk dörtler. iki yüz kırk dörtlere geleceğini ilk etapta düşündüğümden kısa, orta ve uzun vadede alım şekilleri değişiyor. Alım yapmaya karar veriyorum. Karar verdiğimde de alıyorum. Şimdi burada diğer faktörler var. E, kağıt bölünecek, e, temettü verecek, bilmem ne olacak diye kağıtı uçururlar, kaçırırlar. Eğer e, temet, bölü, e, temettü değil de bölünecekse kağıt ve bölündüğünde e, çok düşecekse o kağıt bölünmeden önce yukarıda zirvelerinde bir satış yer, ciddi satış yer, e, ciddi bir düzeltmeye yakın satış yer. Bölündükten sonra da kağıt aşağıya doğru sert düşer. Genelde böyle olduğu için genelleme yapıyorum. Alttan tekrar e, alım yaparlar ve böylece daha fazla hisse almış olurlar. Ama biz tabii hani yatırımcıysak e, bir kriterlerimiz olacak. Yani alırken ona göre alacağız, satarken ona göre satacağız. E, Tüpraş'la ilgili söyleyeceğim. Yani Tüpraş konuşmuyoruz aslında, bu örnek olsun diye açtım. E, alım yaparken ben bir sürü şeyi değerlendiriyorum. Sermayesine bakıyorum, kasasındaki paraya bakıyorum. Tabii uzun vade, kısa vade alacaksam Şimdi dönelim kısa vade alımına. Buradan testere piyasa olduğunu düşünelim. yüz altmış altılara kadar da gerilediğini düşünelim. Buradaki yatay kanalımızın, testere piyasadaki kanalımızın altına kadar düşmediğini düşünelim. Ama almaya karar verdim. Tamam dedim, ben buradan alıyorum. Yani şuradan alıyorum. Buradan aldığımda bu kağıt düşerse kanalın alt bantına yüzde üç düşer. Buradan yukarıya kanalın üst bantına çıkarsa yüzde altı çıkar. Yüzde altı. yüz bin liranıza altı bin lira kazanırsınız. Üst banta çıktı. Ama biz hedefimizde doksan ikiler. Yani buradan alıma karar verdiğimde yüz altmış altıdan alıma karar verdim. Yüzde dörtlük bir kaybı göze aldım. E, piyasa her şey normal gittiğini düşünerek ve buradan da kanal üst bantına kadar yüzde on beş bereket versin derim, çıkarım. Yani benim stratejim farklı olur, sizinki farklı olur. Şuralarda e, bakın tekrar şeyi açayım, R S I'yi e, açayım, e, M A C D'yi görün. Bakın şurada hareketli ortalama şurada al vermiş. Şurada. Pardon, sat vermiş. Şurada. Şurada tekrar hareketli ortalama. Şurada da yani şu bölgede de M A C D, yani şurada M A C D dik kesmiş, sat vermiş. R S I aynı yerde sat vermiş. R S I şurada al üretiyor fakat şurada tekrar sattırıyor. Burada al üretiyor. Alla sat arasında, yani bu kanalda en sevmediğimiz piyasada testerede bir Tüpraş var. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun. Yani arkadaşımın aslında sorusuna cevap verdiğimi düşünüyorum. O yüzden hepinize bol kazançlı e, günler diliyorum.